Karadeniz açıklarında yaşanan fırtına balıkçıları ve tezgahları olumsuz etkiledi. Kış aylarının vazgeçilmez balığı hamsi fırtına sebebiyle az bulunurken tahtını da istavrite bıraktı. Fırtına ve rüzgar balık fiyatlarının yükselmesine de sebep oldu.
Evet, balıklar şahane, buyurun.
Düzce'de uzun yıllardır balıkçılık yapan Hülya Kılıç, balıkta indirim günlerinin havaların düzelmesine bağlı olduğunu söyleyerek fırtına nedeniyle Karadeniz'den balık çıkmıyordu. Hafta başından itibaren çıkmaya başladı. Zaten hamsi yerini istavrite bırakmıştı. Hamsinin olmadığı yerde istavrit bayağı bir fazlalaştı. Hamsi de yavaş yavaş çıkmaya başladı. Havalar daha da düzelirse hamsi yeniden bollaşır. Havalar düzeldiğinde fiyatlar da indirim yapacağız dedi.
Hafta başıyla biraz çıkmaya başladı. Ama yerini istavrite bırakmıştı zaten hamsi. Hamsinin olmadığı yerde istavrit biraz önden önden daha fazlalaştı. Şimdi hamsi de yavaş yavaş başladı. Havalar biraz daha düzelirse denizde inşallah hamsi tekrar bollaşacak. Tekrar indirime doğru gideceğiz. Şu an için tezgahlarda hamsi 200 liradan seyrediyor. İstavrit 150 lira ve bol. İnsanlar bol bol istavrit şu anda yiyor. <laughs> İnşallah hamsiye de tekrar devam edeceğiz.
Yani hamsi tahtını istavrite bıraktı diyebilir miyim?
Aynen öyle. Şu an için öyle. Hamsi tahtını istavrite bıraktı. <laughs>
Peki diğer balıklarda durum ne? Yani çok hamsi çıkmıyor ama havalardan dolayı. Diğer balıklarda durum ne? Palamut'ta ya da diğer barbunda.
Palamut'un dönemi bitti. Ama buzhane olarak tabii ki devam ediyoruz tezgahlarda bulundurmaya. Taze şu an için yok. Diğer balıklara gelirse diğer balıklardan çinekop şu anda çok güzel döneminde. Barbun çok güzel, tekir çok güzel döneminde. Dediğim gibi istavrit bol, mezgitimiz çok güzel. Devam ediyor şu an için. Bir sıkıntı yok. İnşallah havalar biraz daha düzelirse daha da iyi olacak. Şu an için hava hala koruyor. Rüzgar, fırtına kendini koruyor denizde. O yüzden birazcık hala var yani indirime.
Bir tanesi 1,5 kilo.